Sonunda yılın ilk karı yağdı. Dört gözle beklenen Hazarbaba Kayak Merkezi'nde de sezon açıldı. Kara hasret kalanlar soluğu göl manzaralı Hazarbaba Kayak Merkezi'nde aldı. Kimi kaydı, kimi kar topu oynadı, kimi offroad'un tadını çıkardı. Hazarbaba Kayak Merkezi eğlenceli görüntülere sahne oldu.
Eşim, çocuklar birlikte geldik. Kayıyorlar bunlar da. İşte bekliyoruz.
Evet. Hı hı. Peki kışın sık sık geliyor musunuz?
Ben aslen Sivriceliyim.
Evet.
Çocukluğum burada geçti.
Hı hı.
E, tabii sonradan açıldı yani buralar. E, yani fırsat buldukça geliyoruz.
Evet. Merkezine?
Güzel, güzel ama tam açılmamış herhalde. Kar daha tam yağmadı.
Hı hı.
Tam yağmadı. Bir önümüzdeki hafta inşallah daha güzel olur, gelmeyi yine düşünüyoruz, güzel.
Peki kimlerle geldik?
Eşim ve çocuklarım <laughs> kayıyorlar.
Hazar Gölü manzarasıyla dikkat çeken Elazığ Hazarbaba Kayak Merkezi kent genelinde etkili olan kar yağışıyla birlikte sezonu açtı. Bölgenin gözdesi olan kayak merkezine hem Elazığ'dan hem de çevre illerden de kayak severler akın etti. Burayı.
Çok güzel, evet. Her sene geliyoruz. Çok güzel. Karacadağ'a gidiyoruz, buraya geliyoruz.
Evet, evet. Kar olduğu vakit her daim buradayız. Çok da güzel bir tesis. Emniyetli, güvenli, harika bir yer. Tüm Elazığlılara herkesi bekleriz.
Teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor gününüz? Kayak merkezi nasıl buldunuz?
Çok iyi de hazırlıksız herhalde. Şey yok. Nedir o? Hmm, diğer kayak yeri yok. Hazırlıksız. İnşallah kayarda. Yarın da millet gelir. Yani biz de istiyoruz gelmeyi.
Evet. Peki kış aylarında sık sık geliyor musunuz?
Yok kızım, nerede? Ancak çocuklar isteyince geliyoruz.
Ayda yılda
<laughs> Ayda yılda bir kere. <laughs> Ancak ancak o zaman gelebiliyoruz.
Seviyor musunuz peki burayı?
Aa, çok seviyoruz. Seviyoruz da Elazığ'ımızı. Her yerini seviyoruz Elazığ'ın.
Gelmeye çalışıyoruz. Evet. Bu sene yani kaç yıldır ilk defa geldik.
Evet. Seviyor musunuz peki burayı, nasıl?
Seviyoruz. Güzel. Ama daha iyi tesisler olmalı bence. Hani oturup dinlenilebilecek.
Sosyal donatılar açısından.
Tabii sosyal donatılar. İnşallah olur ama Elazığ'ın kış turizmi canlanmış olur inşallah.
Evet evet seviyoruz ama bugün bu sene kar az, geç de yağdı. Daha çok olmasını umuyoruz. Daha çok yağarsa daha eğlenceli olacaktır çocuklar için.
Güzeldi, hava da güzel. Güzel bir gün geçirdik, şimdi dönüyoruz.
Gayet güzel ama telesiyejler çalışmıyor. <laughs> Niye bilmiyorum, yeterli yağış yok galiba. Belki ondan olabilir. Onun dışında gayet eğlenceli.
Yağdı çok şükür. Yalnız istenen seviyede değil herhalde. İnşallah ee, daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Güzel, farklı bir ortam. Elazığ merkeze yakın. Tavsiye ederim. Arkadaşlar, aileler gelmek isterse güzel bir gün geçirebilirler.
Kayak severlere kapılarını açan Elazığ Hazarbaba Kayak Merkezi'nde karın tadını en çok çıkaranlar ise çocuklar oldu.
Hocalarımla ve arkadaşlarımla.
Evet. Günün nasıl geçiyor? Hazarbaba Kayak Merkezi nasıl buldun?
Çok iyi geçiyor. İlk defa geldim. Ee, burası çok güzel. İlk gelişim. Herkese öğreniyor, öneriyorum.
Ben hayatımda ilk defa geldim ama bu kadar kalabalık olduğunu hiç düşünmüyordum. Gayet güzel. Bayağı beğendim.
Bayağı sevdim. Ee, kaymak böyle çok eğlenceli oluyor. Güzel. Ee, en üstten kayınca daha güzel.
Sevdin mi burayı? Nasıl?
Güzel, sevdim, eğlenceliydi.
Bizler e, özel bir kurs merkezi olarak öğrencilerimizin yoğun bir e, ders programından sonra böyle eğlence amaçlı HAZARBABA Kayak e, Merkezi'ne getirdik. Eğlendiler, eğleniyorlar, gayet güzel oldu. E, İnşallah biraz çocuklar açısından da e, üzerlerindeki stresi, ders şeyini atmış olurlar.
Çok eğleniyorum. Her sene buraya geliyoruz. O, oradaki e, araba, garip arabalara bindik. Çok eğlenceliydi.
Offroad tutkunlarının ise uğramadan geçmeyeceği yerler arasına artık Elazığ HAZARBABA Kayak Merkezi de eklendi.
Elazığ'da. İlk olmasına rağmen bayağı bir ilgi gördük. Bayağı bir araçlarımızı denedik. Araçlarımızı vurduk, parkurumuzu yaptık. Yani adrenalini burada yaşadık. Elazığ'da ilk oldu. Yani şu an bugünkü programımız sabah onda başladı. Halen daha devam ediyor. Ama işte hafta içi bu programı değiştirebiliyoruz. Hani saatlerini değiştirebiliyoruz ama genelde hafta sonları, pazar günleri buradayız. Offroad tutkunlarını bekliyoruz.
Yarı yıl tatiliyle yoğunluğun daha çok arttığını belirten Elazığ HAZARBABA Kayak Merkezi İşletme Sahibi İbrahim Kavaklı, Macera Parkı'nı da aktif hale getirerek sosyal alanları çoğaltmayı hedeflediklerini söyledi.
Ee, geçmiş yıllarda bu kayak pistimiz hem deprem, pandemi vesaire olumsuzlukları bu yıl inşallah Allah'tan başka bir olumsuzluk olmazsa aşıp kar etkinliği, güzel bir offroad etkinlikleriyle hafta sonlarını özellikle değerlendirebilecekleri güzel bir alan olmasını istiyoruz. Ee, gençler, özellikle çocuklar okulların tatil olması münasebetiyle e, son derece e, yoğun bir şekilde ilgi gösteriyorlar. Zaten e, gençler herhalde karda düşmeyi yürümekten daha çok seviyorlar. E, bu da bizim işletmemize güzel bir e, ivme kazandırıyor. Önümüzdeki aylarda Macera Parkı'yla e, birlikte, yani Macera Parkı'nda yapacağımız etkinliklerle birlikte buradaki e, Hazarbaba e, Dağı'nı daha etkin, daha sosyal bir e, işletmeye dönüştürmeyi planlıyoruz.